Merhaba arkadaşlar, CoinMoney kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Melon Airdrop'undan nasıl kazanırız, ne yapmamız gerekiyor, bu güzel projelerin gelmesi için de kanalımıza abone olmayı ve Telegram duyuru kanalımıza katılmayı unutmayın. Güzel projeleri kaçırmazsınız dostlar. Melon Token arzın yüzde yirmi beşi airdrop'a katılacaktır arkadaşlar. Yani bu airdrop'tan biz ücretsiz bir şekilde güzel bir token kazanacağız. İsteyen satın da alabilir. Biz satın almayı kesinlikle önermiyoruz arkadaşlar. Bu airdrop'tan nasıl kazanacağız, ne yapmamız gerekiyor, her şeyi açıklayacağım. Bu videoyu sonuna kadar izlemelisiniz dostlar. Hepimizin bir MetaMask cüzdan adresi vardır. Buraya cüzdan adresimizi bağlıyoruz arkadaşlar. Bu tarz airdroplar için sıfır bir MetaMask cüzdan olursa sizin için daha güvenli olur. Cüzdan adresimiz ile giriş yaptık. Burada yapmamız gereken arkadaşlar, buradaki Twitter görevlerini yapıyoruz. E-posta adresimizi doğruluyoruz ve Zeal airdrop'una katılıyoruz ve puan kasıyoruz arkadaşlar. Ve burada ilk yüz ona girmemiz gerekiyor. Çünkü en çok airdrop'u buradan alacağız arkadaşlar. Biz kaçtayız? bir nokta ikideyiz. yüzde ellideyiz. Yani yüzde elli sıralamalardayız. Biz bir nokta üç yapmamız gerekiyor. Çünkü bu airdrop'tan çok kazanmamız için. Peki ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Açıklama kısmına bütün linkleri bırakıyorum. Zeal airdrop'una katılarak günlük görevler yaparak gördüğünüz gibi beş yüz elli puan almışım. Ve Discord kanalına katılarak günlük yüz puan alıyoruz arkadaşlar. Bunu nasıl yapabiliyoruz? Discord hesaplarına gidiyoruz. Burada Verifica'yı doğruluyoruz arkadaşlar. Doğruladıktan sonra şurada dil var. Language'e tıklıyoruz. Buradan Türkiye'yi seçiyoruz arkadaşlar. Merhaba yazdım arkadaşlar. Bak, kullanıcı ismimin arkasına Monedin O airdrop yazdım. Bu bana günlük yüz puan getiriyor arkadaşlar. Discord'da yapacağımız başka bir işlem yoktur arkadaşlar. Zeal airdrop'undan nasıl kazanacağız onu gösterelim. Burada Zeal airdrop'una tıklıyoruz. Günlük giriş yaparak puan alıyoruz. Tweet atıyoruz ve buradaki retweet, arkadaş davet gibi şeyler yaparak burada puan kasıyoruz arkadaşlar. Başka yapabileceğimiz hiçbir şey yoktur arkadaşlar. Burada profil kısmına tıklıyoruz. Kaçıncı sırada olduğumuz görünüyor arkadaşlar. Ve şurada üç çizgiye tıklıyoruz. Profil düzenleye tıklıyoruz. Burada Ethereum cüzdan adresini istiyor. Buraya cüzdan adresimizi kayıt ediyoruz arkadaşlar. Bu cüzdan adresimize gelecektir. Bunu da unutmayalım. Burada yapacak başka bir şey yoktur.